Sıfır reklam harcamasıyla satış almaya çalıştığımız seride bugün 9. bölümdeyiz. Bildiğiniz gibi dün serinin ilk siparişini aldık. Yaptığımız karla tavuk dürüm ayranımızı alıp günde 2 video atmaya devam ediyoruz. Şu anda yürüttüğümüz ürün hakkında yorum yapmak gerekirse 142 bin izlenmeye 267 beğeni birazcık az. Etkileşimin bu kadar düşük olması viral içeriği düzgün kopyaladığımız ama insanların belki de ürünle çok ilgilenmediğini gösteriyor olabilir. Ama moralimizi bozacak hiçbir şey yok. Tamamıyla cebimizden hiçbir para harcamadan bu testleri yapıyoruz. Burada ürüne de aşık olmamıza gerek yok. 25-30 videodan sonra ürünün satıp satmadığını görebiliyoruz. Şimdi bize düşen şey aynı şekilde günde 2 video atmaya devam. Test yaparken cebimizden para harcamadığımız için olabildiğince farklı ürünler test etmek çok önemli. Bir, mantıken ne kadar hızlı ürün test edersek kazanan ürünü o kadar hızlı bulabiliriz. İkincisi de olabildiğince farklı şekilde video çekip pratik yapmamız lazım. Çünkü viral olmak yetenek işi olduğu için bu çalışarak gelişiyor. Tamam abi, ürünü TikTok'tan bulacağız da biz ürünün iyi olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şöyle bir gerçek var ki satacağınız ürün yaptığınız içerikten daha önemli. Dünyanın en iyi videolarını yapıyorsunuz ama ürününüz çok kötü. Gene sizden hiç kimse bir şey almaz. Organik dropshipping yaparken fark edeceksiniz ki iki farklı ürün türü var. İlk tarz ürünlerde çok kolay bir şekilde viral olabilirsiniz ama satışlarınız çok az olur. İkinci tarz ürünlerde de viral olmak zordur ama viral olduğunuz anda spesifik bir kitleye hitap ettiğiniz için satışlarınız çok fazla olur. Örnek vermek gerekirse genelde peluş oyuncaklar ya da hayvan nişindeki şaka oyuncakları çok kolay viral olur ama çok az convert ederler. İkinci tür ürünlerde de şu andaki gördüğünüz ürün çok fazla sattı. Önce organikte viral oldu. Ondan sonra bunu aldılar, reklama koydular. Hatta o kadar çok sattı ki bir ara Türkiye'de BİM'e bile geldi. Belli bir müddet TikTok'ta kaydırmaya başladıktan sonra gözünüz yavaştan iyi ürünleri seçmeye başlayacak. Çünkü o kadar çok fazla ürün göreceksiniz ki hangisinin iyi hangisinin kötü olduğunu yavaştan anlamaya başlayacaksınız. Ürün bulmayı anlatmam bir yarım saat kadar sürer. O yüzden geri kalan kısmını YouTube'a bırakacağım. Tamam, sen şimdi hemen beni takip et. Ben de yeni ürün için hesapları ısındırayım.